Herkese merhaba arkadaşlar. İngiltere'de Çalışkan Hane YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle kuryelik serisiyle karşınızdayım. Bugün 23 Nisan Cumartesi. Herkesin bayramını kutluyorum. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizi sorarsanız. Biz de Salı günü bir aksilik çıkmazsa Türkiye'ye gidiyoruz. Bir 20 gün falan Türkiye'de kalacağız. Biraz işlerimiz var. Sonrasında tekrardan İngiltere'ye dönüş yapacağız. Şimdi bir sipariş aldım Deliveroo'dan. Ve müşteriye doğru gidiyorum. Şu an Londra'nın havası her zamanki gibi ne iyi ne kötü. Bazen güneş açıyor, bazen hava kararıyor, yağmur yağacak gibi oluyor. Ve işler de inanılmaz çok kötü şu an arkadaşlar. Yani eski videolarımı izleyen izlemiştir. Yani 2 saatte 3 saatte kazançlar çok iyiydi ama artık o kadar iyi kazançlar yok. Bazı arkadaşlar yorumlarda soruyorlar hani işler nasıl, bu işi yapabilir miyiz, nasıl olur, nasıl gider diye de inanın şu an işler çok kötü durumda. Yani hem yazın gelmesi, insanlar dışarı çıkıyor. Bu yüzden de sipariş vermiyorlar. Hem de bir sürü holiday oldu. Yani bir sürü işte izinler falan yaptılar. O yüzden de işler biraz kötü. Yani düzelir mi? Yaz geliyor. Yaz geldiğinden dolayı da işler düzelmez. Yani bunun bir tık üstü olur. Yani günde 50 kazanıyorsan 60 kazanırsın, öyle söyleyeyim.
Bir de çok fazla rider var piyasada. Yani kiralık bisiklet alıp piyasaya çıkan çok rider var. Yani bu da çok etkili. Yani işlerin düşmesinde. Bir de hesapları hemen açıyorlar. Yani bir hafta 10 gün içerisinde başvurduğunuz zaman hesapları açıyorlar. Bu da hesap açıldıkça işlerin düşmesine neden oluyor. Yani payın daha çok bölünmesine neden oluyor, öyle söyleyeyim. Hayırlısı bakalım. Yani inşallah biraz daha düzelir diye ümit ediyorum. Arkadaşlar şimdi siparişi tamamladım. 3.43 pound ödedi. Yaklaşık 1.2 mile falan gittim. Yani 2 kilometre falan gittim. 3.43 pound ödedi. Bakalım bugün hafta sonu, yani hafta sonu normalde işler iyi oluyor ama bugün de yine holiday'miş. Yani bakalım inşallah istediğimiz gibi olur ama çok da zannetmiyorum istediğimiz gibi olsun. Arkadaşlar şimdi Deliveroo'dan bir sipariş daha geldi. Diğer siparişi bıraktıktan bir 5 dakika sonra Şimdi restorana doğru gidiyorum. O da 3.83 civarında bir ödeme yapıyordu. Restoran şurası. Hello sir.
Hi. Bring it to you in a minute.
6315. Thank you. Paket hazır değilmiş. Şimdi paketi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bisikletimi sattım. Şu an gördüğünüz bisikleti sattım. Türkiye'ye gidip geldikten sonra kendime daha farklı şu göbek motorlu olan bisikletlerden toplayacağım. Belki tekrardan bir bisiklet toplama videosu bu şekilde çekebilirim. Daha önce bu tarz göbek motor hiç takmadım. Yani nasıl takılacağıyla da alakalı az çok bilgim var ama bakalım deneme yanılma yöntemleriyle yapacağız inşallah. Yani güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Bakalım deneyeceğiz ve göreceğiz hep beraber. Arkadaşlar şimdi sipariş aldım. Müşteriye doğru gidiyorum. 1.4 mile gideceğim. 1.4 mile 3.83 pound veriyor bu siparişimiz.
Müşteriye geldim arkadaşlar. Şimdi 32 3. kattadır herhalde. Arkadaşlar bu da yeni kaskım. Bu yan tarafları çıkıyor. Ön tarafı da böyle bu şekilde oluyor. Yani rüzgardan falan çok güzel koruyor. Birkaç arkadaşım sordu. Eğer isteyen olursa linkini atabilirim. Yani gerçekten kış günleri yağmurda özellikle çok güzel koruyucu özelliği var. Ve şu yanları sayesinde de çok sıcak tutuyor. Neyse, bir sonraki order'da görüşürüz derken Uber'den bir sipariş geldi. Şu an Uber'in oranı yani Uber Eats'in oranı şu an 1.5 arkadaşlar. Normalden biraz daha fazla veriyor. McDonald's'tan geldi. Bu McDonald's biraz bekletiyor ama bir bakalım. Gidelim, göreceğiz.
One number 61? 61?
Hello mate. 02241.
One second. Zero?
02241. Thank you.
Arkadaşlar McDonald's'tan da siparişi aldım. Şimdi müşteriye doğru gidebiliriz. Bu müşteri de 0.9 mile uzaklıkta. Yani yaklaşık 1,5 kilometre. Uber'de biliyorsunuz arkadaşlar siparişi tamamladıktan sonra fiyatı gösteriyor. Bunu da teslim ettikten sonra ne kadar ücret ödediğini hep beraber göreceğiz. Şimdi müşteriye doğru gidebiliriz. Londra'nın tadını çıkartabiliriz. Bir an gaza geldim ya. Arkadaşlar bahsettiğim kiralık bisiklet bunlar. Yani bunları isteyen herkes kiralayabiliyor. Bunların kiralama yerleri var. Yani kiralama istasyonları. Orada istediğiniz zaman istediğiniz şekilde kiralıyorsunuz. İstediğiniz yerde de bırakabiliyorsunuz daha sonra. Yani fiyatlandırmaları nasıl bilmiyorum açıkçası şu anda ama bazı dönemler indirimler falan uyguluyorlar bunlara. Yani şu dönem çok var açıkçası bunlardan piyasada.
Hello. Enjoy. Have a nice day. Arkadaşlar, siparişi tamamladım. Şimdi ne kadar verdiğini göreceğiz. Şöyle bakalım, ekrana çıkacak şimdi. 4.52 pound vermiş arkadaşlar. 4.52. 0.9 mile için. İyi, güzel. Arkadaşlar, bugün İngiltere'de St. George Day diye bir gün var. Yani Aziz George'un günü diye bir gün kutlanıyor. Bu gördüğünüz ejderha ile savaştığı söyleniyor. Bu Aziz George 3. yüzyılda Türkiye'de, Kapadokya'da doğmuş. Söylentiler o şekilde. Sonra Roma ordusunda yüksek rütbeli bir asker olarak hayatına devam etmiş. Daha sonra da Hristiyanlığı kabul ettikten sonra da Aziz George ordusunun Hristiyanlara yönelik sert muamelelerini protesto etmiş ve bu protestolarından dolayı ölüm cezasına çarptırılmış. Yani değişik bir gün. O günü de burada kutlamalarla sürdürüyorlar gördüğünüz gibi. Aşağıda da herkes eğleniyor. Çocuklar için de birçok eğlence var burada. Burada da yüz boyaması yapıyorlar çocuklar için. Yani değişik bir gün. Burada da dev bir şezlong var. Bu kutlamalar Trafalgar Meydanı'nda kutlanıyor. Saat 12 ile 4 ya da 6 arası kutlanıyordu. Tam hatırlamıyorum şu anda ama. Sonrasında etkinlikler bitiyor. Bir gün sürüyor zaten etkinlikler. Tam bilgim yok açıkçası. Yani öyle kutlandığını duydum. Biraz da internetten baktım, araştırdım. Bu şekilde kutlanıyor, eğleniyor insanlar. Bakalım, zaten sipariş de yok. Sipariş olmayınca da böyle geziyorum ben de. Sırf sizlere bir şeyler aktarabilmek adına. Bakalım sipariş gelirse birkaç sipariş daha atabilirsem atacağım, atamazsam eve gitmek durumundayım. Çünkü yaklaşık 1-2 saattir dışarıdayım ve yani order atmadım. Çok kötü yani işler. O yüzden dışarıda durmanın da bir anlamı yok. Uzun saatler sonrası Deliveroo'dan bir sipariş geldi. O da bir kahveciden ama inşallah gidene kadar dökmem yani. Bir cappuccino, iki brownie var. Thank you.
1.6 mile uzaklıkta gösteriyor şu an. Fiyatı tam hatırlamıyorum şu an ama 3.60 falan veriyordu galiba ya. Yani çok az bir tutar ama zaten işler yok. Tam eve gitmeyi düşünüyordum açıkçası. Bu sipariş geldi. Belki de bu siparişten sonra eve doğru giderim. Çünkü ciddi anlamda iş yok. Yani o yüzden de durmanın da bir anlamı yok. Zaten salı günü Türkiye'ye gidiyorum. Yarın zaten çıkmayacağım. Valiz hazırlıkları falan olacak. Pazartesi günü de keza öyle eksiklerimiz falan, onları halledeceğiz.
Kahveye baktım da güzel paketlemişler. Üstüne başka bir kap koymuşlar. O yüzden çok şey geldim. Bozuk yollardan geldim ama bayağı etkiliymiş. Çoğu binalarda böyle kapılar var. Yani eski tip kapılar var. Herhalde değiştirme gereği duymamışlar ya da böyle seviyorlar, ne bileyim. Arkadaşlar bu siparişte de internet çekerse bakacağım, 3.79 vermiş. Bu siparişimizi de tamamladık. Şimdi eve gitme vakti. Arkadaşlar bugün sizlere çok fazla bir içerik çıkartamadım. O da işlerin düşüklüğünden dolayı. Gönül isterdi ki daha fazla içerikler çıkartmak ama buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bizleri bir nebze de olsa daha mutlu ederseniz çok seviniriz. Videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.